Merhaba arkadaşlar. Öncelikle merhaba. Bitcoin hakkında hemen şöyle bugün kısa bir teknik analiz paylaşacağım sizlerle. Arkadaşlar e, şu anda Bitcoin piyasasında evet kendince bir trend oluşumu var. Bu trend oluşumunun aşağı kırılması ister istemez bizi üzebilir. E, tabii ki görüntü de şu anki e, baktığımız zaman dört saatlikte arkadaşlar R S I'de ve M A C D'de yavaş yavaş yukarıya doğru bir yön-, yönelme var. Tabii ki dirence yaklaştığımız için e, bel bükme dediğimiz olaylar da var. Günlükte arkadaşlar böyle kapatması bizim için tabii ki pozitif. Tekrar söylüyorum, böyle kapatması pozitif. Fakat haber akışları mesela bugün çok ciddi haber akışları Avrupa ve İngiltere tarafında var. Ha, Amerika tarafında şu anlık yok ama bu hafta biliyorsunuz ki haber akışlı bir hafta olacak. Onun için çok dikkatli olmak da önemli. Yani örnek veriyorum yirmi bir bin dört yüzlere geldiğimiz zaman gelirsek arkadaşlar burada bir parça ben kar almayı düşünüyorum. Yani sebebi şu: trendi kırabiliriz ama haber akışının negatifliğinde düşme olasılığı yüksek olabilir. Sonrasındaki hedefimiz, ana hedefimiz, yani bu tablonun genel hedefi arkadaşlar yirmi üç bin dört yüzler kırılımı gerçekleşirse e, bir nevi retestten sonra e, zaten arkadaşlar bir nevi tobo yapmış olabilir. Yani şu şekilde kırılımdan sonrasını konuşuyorum. Böyle bir durumda arkadaşlar yirmi üç bin dört yüz, yirmi üç bin dört yüzdeki oluşacak senaryoya göre de yirmi altı bin beş yüz bizim arkadaşlar dirençlerimizdir. Bilginiz olsun. Fakat on sekiz bin beş yüzün kırılması, en önemlisi ise on sekiz bin beş yüz kırıldıktan sonra on yedi bin altı yüze altına iğne dahil atsa arkadaşlar, bakın iğne dahil atsa senaryo tamamen baştan aşağı yeniden yazılacak. Yani işler değişecek arkadaşlar. Evet, uzun vadede on iki bin yedi yüz beklentilerim devam ediyor. Bunlar değişmedi. Bir günde iki günde olacak bir şey değil bu zaten. Kaç aydır söylüyorum. Ve nerelerden nereye geldik? Görüntü bu arkadaşlar. Ee, bu arada e, link kısmında şu açıklamayı da söyleyeyim. Şu anda Bitcoin ile ilgili durum bu. Instagram, e, Telegram grup linklerim var arkadaşlar. Onları sileceğim. E, tamamen hepsi değişiyor. Bilginiz olsun. Telegram'ları zaten kapattım. E, biraz odaklanacağım ve YouTube'da da video tarzı kısa videolar gelecek arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim. Destek olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. E, Twitter adresinde zaten dün açıkladığım işlemlerde çok da güzel karlar elde edildi. Yani açıkladım demeyeyim, kendi aldığım işlemlerde. Değerlendirenlere de afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.